Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacaktım ama PUBG Mobile internette olduğu için ve internette olmadığı için PUBG Mobile oynayamayacağım. Ama size şimdi bir oyun tavsiye edeceğim. Bakın burada Money Gun var. Arkadaşlar Money Gun'ın ne olduğunu biliyorsunuzdur. Para saçan bir silah gibi. Oyunumuza başlayalım. Aa, bakın bu da internetteymiş. Ama bizde internet olmadığı için oynayamayacağız. Real Coaster var. Bu oyun da çok güzel. Ama internette olup olmadığını sanmıyorum. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bu da internetteymiş. O yüzden oynayamayacağız. Yani bugünkü oyunlarımızın hepsini oynayamayacağız galiba. He. Bu değildir herhalde. Ya bunun internette olduğunu sanmıyorum. Evet arkadaşlar değilmiş. Ha, oraya oynuyor. Hoppa. Siz de gelin bakayım şöyle. Durun bakayım şuraya ve şuraya. Şimdi şuradan şöyle yapsak bence çok da güzel oldu. Olmayacak. Şimdi ilk önce şuraya ve şuraya koyalım. Bir dakika. Bakayım başka yerlerde de mi veriyor? Bakın bir tane burada. Tamam. Şimdilik bunu koymayacağım. Arkadaşlar buradan gelecekler. Şuradan ne oldu lan? Şuradan geçecekler. Şöyle. Nasıl ya?
Arkadaşlar olmadı. Aa, arkadaşlar internetimiz gelmiş. Çok mutlu oldum. Arkadaşlar PUBG Mobile istenirse yapacağım. Real Coaster yapacağım şimdi. Çok güzel arkadaşlar bu. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar duyamazsınız diye ben kapattım. Yok. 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 Ya Rabbi ya sen bana sabır ver ya. Şey nerede? Heh. Buradan gidiyoruz. Heh, bakın burada takılmış. Neden? Hemen yapmam lazım. Ama vermiyor. Demek ki. Heh. Upgrade diyelim ama çok fazla yapmayacağım çünkü o zaman şeyimize kalmaz. Al gitsin be. Al onu da gitsin be. Ha yok. Bunu alamayız. O arkadaşlar.
Ya abicim şunları 10 yapsak olmaz mı? Aha. Slime diyor. Yeah. Oha bunda. Yuh. Kaç paramız oldu? 45'te altınımız oldu. Bak. Çok teşekkür ederim. Evet, paramız kalmadı. Aa, bakın daha hızlı olmaya başladı. Gördünüz mü? Ne? Tamam. Ayşe bu arada benim koyacağım isim başka olabilir yani. Adımı koymuyorum. Ali ne ala? Ali yazacakken Ali. Neyse. Erkek sonuçta değil mi? Erkek. Hayır orası neydi anlamadım yani. Şunu arttırmamız lazım ama. Hadi be. Aha. Hadi. Abi nereye? Abi, abi gitme git. Abi kaçırdık. Bu arada 4K olmuş. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bugünkü oyunumuzun adı Real Coaster'da. Eğer istenirse de PUBG Mobile oynayacağım arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.